Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber City Car Driving'deyiz. Arkadaşlar City Car Driving'de bugün sizlerle beraber ne aracımız var? Mustang. Şunun asaletine bakın ya. Bir bakın ya. Arkadaşlar yeni kasa bir Mustang bu. Şimdi bir içine geçelim. Böyle bir incelemelerine bakalım. Böyle arkadaşlar araba incelemek istiyorum. Lambalar aktif bir şekilde görüyorsunuz. Selektör de yapıyor. Böyle bir içine geldik. Bismillah. Of, kadranlar. Sese bak. Bir ses de çıkıyor. Bir daha stop edeyim. Çalış. Parklarımızı da yaktık. Şu emniyet kemerini de takalım. Şu şeyi kapatalım haritayı. Biz zaten kaybolmuşuz. Yavaşça çıkalım. Uf, sese bak. Sesi bir dinleyelim. Uf, sesi çok güzel arkadaşlar. Ufaktan çıkalım şöyle. Arkadaşlar fena ya. Uf, içeriden de gözüküyor bu arada Mustang. Böyle bir dokunayım mı ufak gazına? Of of of. Arkadaşlar uçak uçak. Şöyle. Hadi bakayım ya, seni mi bekleyeceğim ya? Buradan araba geliyor ama. Emice ben buradan çıkayım. Arkadaşlar fena gidiyor ya. Biraz yükselmek istiyorum. Dur lan yüksel. Heh. Hafif geri. Heh, şöyle. Şu dayıma bir tampon yapalım mı ya? Dayı yol ver. Allah. Duramaydım. Yol ver la, öyle akıllı ol. Aklını alırım ha. Araba var mı? Oy fena geçtim. Allah belanı. Ulan sağına soluna <laughs> bakmazsan işte. Çok fena çarptık. Uçalım ya. Yol ver la. Arkadaşlar bir ana yol. Ulan. Tam kafam kaşındı. Kaşıdım. Neyse devam. Ana yola bir çıkalım. Arkadaşlar video programı olduğu için hafif belki drop yaşayabiliriz. Kusura bakmayın ama yaşamayız diye umut ediyorum. Yola bak bak. Ben yola giriyordum. Öndekini suç. Neyse arkadaşlar şöyle basalım bakalım. Bak ısıtalım oyuna bir yana. Lolo o kadar da sıfır gitme la. La la la. La la la. Topla topla topla. Kayma kayma kayma. Ulan pardon. Evet o kadar olur ya. Şimdi topladık. Arkadaşlar araba çok güçlü.
Ne girdim be oradan göremedik. Çe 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 çe. Selektör de çakıyorum. Şu an 180, 190, 200 dedi. Yol verin bana, bana yol verin, yol verin. Arkadaşlar süper bir kontrolü var bu arada. Şu an 250'yi devirdik. Ah! Allah Allah Allah. Bariyere çıktı. Arkadaşlar kontrol zorlaştı tabii ki. Tahmin edebileceğiniz gibi. Trafik çok açık değil şu anda %10. O yüzden rahatım yani. 270 dedi. 280 dedi. 290. Arkadaşlar vallahi kaç son göremedim ama herhalde 300'e gider yani çok rahat. Şimdi biraz şehir içi kullanıma dönmek istiyorum. Hatta sizden şey yapalım mı ya? Dağa çıkalım mı? Bir dağ vardı. Gidelim oraya ya. Bakın şu an yarım gaz basıyorum. Böyle basınca tam. Şöyle bir 0-100 bakalım mı ya? Şu an D'de araba. Arkadaşlar çok güzel ya. İçi falan bayıldım yani. Bu aradan geçer miyim ben? Uf. Uf. Fenaydı. <laughs> Hafif bir drop girdi oyuna. Bu da arkadaşlar oyunun optimizasyonuyla alakalı galiba. Yani bir şey yok çünkü grafikler de güzel. Çok güzel gidiyor ya. Maganda gibi sürüyoruz ama oyun sonuçta. Arkadaşlar bu arada GTA 5 var, ETS var, bu tür oyunlar var yani hangisini çekmemi istiyorsanız aşağı yazmanızı isterim sizden. Buna göre çekeyim. Ha burada bir ara verin bana. Ama vermediniz bak, ayıp oluyor şimdi. Of. Uçuyor. Aman Allah'ım, dağ yollarında. Allah Allah. 240. Ha buradan geçebileceğiz mi? Ah. 260 yeter ya. Buradan yol verin bakayım. Buradan araba çıkmasın. Dönebilir mi buraya 240 lan? Nah döner. Lan lan lan. Neyse yola geldik. Lan ters döndürdü bizi. Ha biz 0-100 yapacaktık. Burada bir 0-100 yapalım. Hemen yolun ortasında bir duracağız ama kusura bakmasınlar. İki gaz verelim. Yani sayamadım ama arkadaşlar herhalde bir 5 saniye civarı falan. Yani şöyle ağır ağır gidelim ya. Böyle akacak ya. Ha buradan mı gidiyorduk dağla? Yok ileride. İnşallah öyledir yani. <laughs> Bakın arkadaşlar mesela böyle giderken en son viteste falan gidiyor ama bir köklüyorum gaz hemen vites düşüyor. Otomatik olduğu için. Sakın önüme kırma. Ça ça. Biraz ters şerit. Ha, şu an biz şeritteyiz. 160. 270. 280. Yavaş yavaş. Dur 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 dur. Ha buradan hızlı gireceğiz. Şimdi yanlamak vardı ki o el freni biraz tuhaf tutar. Arkadaşlar çok güzel sesi ya. Abi yıkamacılarda bir araba yıkama yeri olsa da araba yıkasak ya. Çe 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 çe. Arkadaşlar yol tutuş falan süper. Ciddi söylüyorum size, süper yol tutuyor. Uf. Ha bunlar gerçek hayatta yapmak var ya, sarar bir yandan, bir yandan da çok tehlikeli. Ulan ters yoldan geldik ha, oradan gireceğiz. Biraz uzadı yol ama olsun. Ufak bir dağa çıkacağız. Allah'ın izniyle. La la la. Biraz oyunun şeyleri tuhaf. Evet güzel oyun da. GTA'ya falan alıştık. Biraz çok hızlı sürüyorum bir de bu yollarda yani bu şekilde. Sana 130'dan falan gidiyorum. Ama gaza bir dokunuyorsun direkt 150 buraya bak ya. Golf, Golf 4. Hangi yol bu kadar mı? Şimdi biraz işte yanlayabilse buralarda yan yan döneriz buraya. Arkadaşlar beğeni bekliyorum sizden. Karantinadayız hepimiz. Hepimizin canı sıkılıyor. Beğeni atın ki ben de ona göre daha hevesli video çekeyim size. Beğeni bizi canlandırıyor. Heves veriyor bize. Çe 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 çe. Şimşek etkili Led Zenon. <laughs> Çe. Tünelde de uçarım ha. Üstüme yoktur tünelde. 214 yavaş yavaş. Nereden gidelim? Ha buradaki yoldan gidelim. Lan kaçırdık yolu. Ha burada. Yanlasa var ya. Yanlamaya arkadaş. Bir türlü yanlama. Ulan toz olduk. Hı. Oo altı sürtüyor. Oo. Orada mangal yerine çıkalım ya. Oo hep sürttük altını.
Lan bu kadar da basılmaz. Oo, oo. Arabanın hep sürttük altını. Ama süper duruyor ya. Yanlasa. Yan Allah. İçeriden gidelim de yavaş gidelim ya. Böyle kenarlardan. Yolda sürtüyor ya. Bu koltuğumu az kaldırayım. Göremiyorum önümü. Ne, nasıl kakaydık lan? Bak çok mu? Kalk ha. Ha şöyle biraz göreyim önümü ya. Çok güzel hırlıyor araba ya. Bakayım nere güzel mangal yeri de. Az daha çıkalım ya. Ulan kamera bir karar veremedim ha. Lan hep sürttük arabayı. Ananı görmüyorum önümü. Zan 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 zan. Bam babam. Böyle ara lan lan. Arkadaşlar buraya doğru yaslayın bakayım arabayı. Bu dağın sonu yok. Sst, gel geri. Lan ileri değil. Geri tak ha. Oo, arazi arabası diyorsun ya. Arkadaşlar böyle çekiyorum el frenini. Bakayım. Yakışık. Oo, basık durdu ha. Arkadaşlar böyle videoyu bitiriyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı arabalarda istiyorsanız altta belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Sizleri seviyorum Ayyıldız ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kendinize hoş konuşamadım ya. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>